Bakalım 10 Haziran Salı günü neler gördük neler. Gazze'ye yardım ulaştırmak için yola çıkan ve İsrail güçlerince alıkonulan Madleen gemisindeki aktivistlerin sınır dışı edilmek üzere Ben Gurion Havalimanı'na bırakıldığını gördük. Alman vatandaşlığını geçen Türk sayısının %110 arttığını gördük. Türkiye cennet cennet, kıymetini bilelim diyen gurbetçi kardeşlerimiz yine bizi ters köşeye yatırdı. Mehmet Şimşek'in en zorlu yılı geride bıraktık. 2026 yılı refah yılı olacak dediğini gördük. O sene bu sene diyen Ali Koç gibi olduk. Hadi bakalım 2026'yı bekleyelim bu sefer de. Çorum'da anne kedinin yavrusunu ağzında taşıyarak getirdiği veterinerde tedavi ettirdiğini gördük. Sıra beklemeden, fiş almadan, randevu almadan işini halleden kediye imrendik. Bursa'da 5 Haziran'da okula gitmek için evinden ayrılan ve bir daha kendisinden haber alınamayan çocuğun arama çalışmalarının 5. gününde arkadaşının evinde saklanırken bulunduğunu gördük. Neyden saklandığını bilmiyoruz ama bayramda ahiret soruları soran misafir teyzelerden saklandığını tahmin edebiliyoruz. Çeşme'de bir pastanede çıkan kavga sonucunda 17 yaşındaki bir çalışanın burnunun ısırılarak koparıldığını gördük. Kavga sırasında sandalyeler havada uçuştu, burun farkıyla kavgayı müşteri kazandı. Burdur'daki düğünde takı merasiminde damada paradan yapılmış yelek giydirildiğini gördük. Tabii bize çok görünse de taş patlasın 500 euro ya var ya yok. Bakalım yarın neler göreceğiz neler.